Bir odaya giriyorsun ama insanlar seni hissetmiyor. Bu görünmez olduğun için değil. Varlığın sızdırıyor, duruşun sızdırıyor, bakışların sızdırıyor, kelimen sızdırıyor, dikkatin sızdırıyor ve insanlar farkında olmasa bile şunu hissediyor. Onay ihtiyacı. Bugün sana o sızıntıları kapatan 6 alışkanlık vereceğim. Bağırmadan, rol yapmadan, kendini pazarlamadan. Çünkü fark edilmek için daha gürültülü olmana gerek yok, daha ağır olmana gerek var. İnsanlar gürültüye saygı duymaz, ağırlığa duyar. Bedeninin kontrolünü al, vücudun senin evin. Ev dağınıksa zihnin de dağınık olur. Duruş bir detay değildir. Sinir sistemine giden sürekli bir mesajdır. Çöktüğünde zihnin çöker. İtilmeye müsait durduğunda hayat seni iter. Dik dur ama sert değil. Göğüs açık, omuzlar rahat, omurga uzun. Bir odaya soru işareti gibi girme. Bir cümle gibi gir. Her gün 10 dakika hareketsiz duruş çalış. Ayaklarını hisset, çeneni gevşet, nefes al. Zihnin kaçtığında geri getir. Vücuduna şunu öğret. Burada durabilirim, kaçmam gerekmiyor. Sakinlik çekicidir. Çünkü kontrol hissi verir. Nefesini düzelt. Nefes, bedenle zihin arasındaki köprüdür. Yüzeysel nefes eşittir yüzeysel hayat. Çoğu insan sanki havayı ödünç alıyormuş gibi nefes alıyor. Sonra da neden kaygılıyım diyor. Nefesin derin, sessiz ve yavaş olsun. Sadece meditasyonda değil, yürürken, konuşurken, beklerken. Acele etmeyen biri manipüle edilemez. Bunu unutma. Konuşmanı temizle. Kelimeler sadece bilgi taşımaz. Ruh halini taşır. Çok konuşuyorsan sessizlikten huzursuzsun. Çok açıklıyorsan onay arıyorsun. Dedikodu yapıyorsan içten küçüksün. Az konuş ama ağırlığı olsun. Kendinle alay etme. Bu tevazu değil, programlamadır. Zihin duyduğu şeye inanır. Ben tembelim dersen beden ona göre yaşar. Başarısızsan şöyle de. Başaramadım, öğrendim, devam ediyorum. Drama yok, kimlik yok, güç var, gönüllü rahatsızlık. Konfor alanı güvenli bir ev değil. Yumuşak duvarlı bir kafes, zihinsel güç, kas gibidir. Dirençle gelişir. Soğuk su, canın istemediğinde antrenman. Sessizlikte kalmak. Kimse bakmıyorken başladığını bitirmek. Bunlar acı kutsal olduğu için değil, iraden kas olduğu için. Kendine verdiğin sözleri tuttuğunda öz saygın artar, öz saygı çekicidir. Çünkü nadirdir. Dikkatini koru, dikkatin eşittir hayatın. Yorgun değilsin, parçalanmışsın. Bildirimler, kıyaslar, fanteziler, korkular. Zihin aynan paramparça. Kendini göremiyorsun. Sabah dünyaya dokunmadan önce kendine dokun. Otur, şu soruyu sor. Bugün yapmam gereken tek önemli şey ne? Ve erken yap. Tek iş yapmayı öğren. Yerken ye, yürürken yürü. Biriyle konuşurken orada ol. Bu spiritüel süs değil, güçtür. Erdemle yaşa, bu en derin olanı. Güç erdemsiz olursa kibir olur. Çekicilik erdemsiz olursa manipülasyon olur. Sözünü tut. Sana ait olmayanı alma. Gerçeği kırmadan söyle. Çoğu insan içten içe kendini satmıştır. Bu utanç gerginlik yaratır. O gerginlik direkt onay ihtiyacına dönüşür. Erdem, performans ihtiyacını siler. Özgüven bulunmaz. İnşa edilir. Tutulan sözlerin hafızasıdır. Kendine güvenebilmenin kanıtıdır. Ağırdır, bağırmaz, kendini açıklamaz. Bir odaya girdiğinde beni sevdiler mi diye sorma. Şunu sor. Hizalı mıyım? Hizadaysan dikkat kovalanmaz. Seni bulur. Disiplin sihir değildir ama herkese açık tek yoldur ve seçim hep şu anda.